HeloRobo'da tek panelde bütün operasyon süreçlerimizi hızlı ve başarılı bir şekilde yönetebiliyoruz. bin dokuz yüz elli sekiz yılından beri Türkiye'de yüzde yüz yerli sermaye ile kurulmuş mayo bikini firmasıyız. Ayyıldız olarak kendimizi sektörde lider olarak konumlandırıyoruz. Seri üretimden ziyade haute couture olarak üretim yapıyoruz. HelloRobo'dan önce mesajlaşma ve işte sipariş oluşturma, müşteriyle iletişime geçme ve cevaplama konularında biraz daha zorlanıyorduk. HeloRobo ile çalışmaya başladığımızdan bu yana satışlarımızı ve müşteriyle ilişkilerimizi hızlı bir şekilde yukarı doğru taşıdık. Normal bir sosyal medyada hesap açarmış gibi HelloRobo'yu kendi sistemimize entegre ettik. Yani birkaç dakikalık bir konu. Sipariş süreçlerini hızlandırdık. Şöyle bir şey, Instagram'dan D M'den müşteriyle iletişim kurmaya başladığımızda HelloRobo'ya mesajlarımız düştüğü için ürün bedeni, rengine kadar, modeline kadar seçerek müşterinin sepetine ekliyoruz. Dolayısıyla müşteriler orada hızlı iletişim kurduğumuz için müşteriye verdiğimiz cevap süresi de kısalmış oldu. HelloRobo'yu kullanmaya başladığımızda bütün ekibimizin içindeki arkadaşlarla aynı anda kullanmaya başladığı için otomatikman müşterilerimize çok daha hızlı, çok daha doğru, yani kısa cevaplarda daha uzun cevaplar vererek HeloRobo ile daha fazla sosyalleşmiş olduk aslında. Bu da bize hem sipariş anlamında, iletişim anlamında çok büyük faydası oldu diyebilirim. HelloRobo'nun hazır cevaplar seçeneğiyle de biz müşterilerimizle çok hızlı bir iletişim kurmaya başladık. yedi yirmi dört müşterilerimizle iletişim sağlayabiliyoruz. Mesai saatleri dışında olduğumuz saat dilimlerinde de yapay zeka destekli cevapları oluşturabiliyoruz. Akış tamamen HelloRobo'ya geldiği için gece üçte bile olsa mutlaka müşterimizle HelloRobo sayesinde iletişimde olmuş oluyoruz. HelloRobo'daki en büyük beğendiğimiz özelliklerden bir tanesi Facebook olsun, Instagram ve WhatsApp kanallarını bir platformda toplayabilmek ve aynı anda orada müşterilerimize gelen taleplerine hızlı ve doğru bir şekilde cevap verebilmekti. Mesela Instagram'da bir soru geldiğinde D M'den copy paste yaparak ancak ürünün linkini gönderebiliyordunuz. Ama HelloRobo'da sorduğu ürünün renk ve bedenine kadar seçerekten sepetine ekliyorsunuz ve oradan sipariş sürecini başlatabiliyorsunuz. Bu da bizim için çok büyük bir artı. Hem havale siparişlerimizde olsun hem kredi kartıyla yapılan siparişlerimizde olsun. Bu sayede büyük bir artış yakalamış olduk. Eğer e-ticarette büyümek istiyorsanız, bu iş için yatırım yaptıysanız ve bu iş için kafa patlatıyorsanız kesinlikle HelloRobo'yu tavsiye ederim. Zaten kullandığınızda ve müşterilerinizle iletişiminizi hızlandırdığınızda iyi ki de HelloRobo'ya geçmişim diyeceğinizi düşünüyorum.